MİLGEM Projesinin beşinci gemisi İ sınıfı Fırkateyn İstanbul, denizde buluşmaya hazırlanıyor. İstanbul'un bu ay içinde denize indirilmesi bekleniyor. MİLGEM projesi on iki gemiden oluşuyor. İlk dördünü oluşturan ada sınıfı korvetler tamamlanarak envantere alındı. Proje kapsamında beşinci gemi olarak Fırkateyn yapımına geçildi ve İ olarak adlandırılan bu sınıfın ilk gemisi İstanbul olacak. Fırkateynin inşasına S T M'nin ana yükleniciliğinde yirmi iki Şubat iki bin on yedi'de başlamıştı. Korvetlerden on üç metre daha uzun ve daha ağır olacak, saatteki hızı yirmi dokuz knotun üzerine çıkabilecek fırkateynde, denizaltılara karşı kullanılacak helikopter ve insansız hava araçları da konuşlanabilecek. S T M Genel Müdürü Özgür Güleryüz, geçen Kasım ayında yaptığı açıklamada, İstanbul Fırkateyn'inde yüzde yetmiş beş yerlilik oranına doğru yol aldıklarını söylemişti. S T M'nin sayfasında uzunluğu yüz on üç nokta iki metre, ağırlığı deplasmanda üç bin ton olarak gösterilen İstanbul, yerli ve milli silah sistemleri ve elektronik aksamla donatılacak. İstanbul'da ada sınıfı korvetlerde yer alan silah ve denizaltı savaş sistemlerine ilaveten, geliştirme sürecinde olan yerli milli dikey atım sistemi ve iki yüz elli kilometre menzilli atmaca gemi savar füzeleri kullanılması düşünülüyor. Gemi savar füze kapasitesinin korvetlerin iki katı olduğu bildirilen İstanbul'dan, orta menzilli hava savunma füzeleri R M altmış altı standardı, R M yüz altmış iki S S M ve V L ASROC füzeleri de ateşlenebilecek. Ana yüklenici S T M, geminin tasarımı, silahlı elektronik sistemleri ve ana tahrik sisteminden sorumlu. İstanbul'un seyir sistemleri, muhabere sistemleri, radar sistemleri, silah sistemleri, sualtı sistemleri, elektronik harp sistemleri ve elektrojoptik sistemlerini ise Aselsan tedarik edecek. Aselsan, ilk teslimata bu yıl başlayacak ve iki bin yirmi üçe kadar da tamamlayacak. Havelsan ve seksen altı yüklenici ile birlikte, İstanbul için çalışan firmaların sayısının iki yüz yirminin üzerinde olduğu belirtiliyor. İstanbul'un liman kabul testlerine gelecek yıl Mayıs ayında başlanması, iki bin yirmi üçte de donanmaya teslim edilmesi öngörülüyor. İstanbul'dan sonra İzmit, İzmir ve İçel fırkateynleri de yapılacak.